Ücretle namaz kıldırmak. Sual: Para için ibadet yapmak, mesela imamlık yapmak, Kur'an öğretmek caiz midir? Cevap: Evet. İbadet yaparak Allahü Teala'dan dünya menfaatlerini istemek caizdir. Yağmur duasına çıkmak, istihare yapmak, ücretle imamlık, Kur'an öğreticiliği yapmak, fakirlikten kurtulmak için Kur'an okumak caizdir. Ticarette yaparım diyerek hacc'a gidilirse, hiç ibadet niyeti yoksa riya olur. İbadet niyeti çok olursa sevap hasır olur. Sual. Ücretle namaz kıldıran imamın arkasında namaz kılınır mı? Cevap. İmamlık şartlarını taşıyan bir kimse, ücret veya maaş karşılığı imamlık yapıyorsa, bunun arkasında namaz kılmanın caiz olduğuna fetva verilmiştir. Kur'an-ı Kerim, din dersi öğretmek, ezan ve imamlık için parayla insan görevlendirmek caiz olur. Son zamanlarda dinde gevşeklik olduğundan Kur'an-ı Kerim'in ve din bilgilerinin unutulmaması ve imamlığın, müezzinliğin yapılabilmesi için ücretle yaptırılması zaruret haline gelmiştir. Fakat bu fetva bütün ibadetlerin ücretle yapılabileceğini göstermez.